Ha. Bak ben bu romantik komedi hakkında çok iyi yorumlar okudum.
Şu film de çok güzele benziyor.
Sen ve bilim kurgu. Uyumak istiyorsun herhalde.
Aa, ben çok severim bilim kurgu. Star Wars 1 olsun, 2 olsun, 3 olsun. Yani hepsini çok severim.
Hayret. Yıllar geçtikçe, yıllar geçtikçe insanın zevki değişiyor herhalde. Sen bilim kurgu sevmezsin.
Unutmuşum hakkımda bir sürü şey bildiğini.
Okulun sinema kulübünde District 9'ın gösterimi olacaktı, hatırladın mı?
Gibi.
Hı. Seni ve tayfanı orada bir gördüm. Allah'ım nasıl mutluyum. Yani sonuçta sevdiğim kızla ortak bir noktamız var diye düşünüyorum ben de. Bilim kurgu.
Hatırladım.
Tam yanına oturmuştum, hatırladın mı?
Onu da hatırladım.
Yalan söyleme, hatırlamadım.
Tamam, hatırlayamadım.
Neyse, kendi kendime film 300-400 dakika sürsün istiyorum. Yani sonuçta sevdiğim kızla yan yana bilim kurgu filmi izliyorum. Yani ilk defa sevgilimle bir film izliyorum gibi hissetmiştim. Derken film başladı. Jenerik daha akmadan sen ayaklandın. Ve aynen şöyle söyledin. Ay bu bilim kurguymuş. Ben hayatta seyredemem. Romantik komedi sanmıştım deyip çıkmıştın.
Ay hatırladım. Ay çok utanıyorum.
Neyse, aradan yıllar geçti. Ve şimdi biz o günü telafi ediyoruz. Hatta o günü komple unutalım. Bu bizim ilk filmimiz ve ilk sinema maceramız olsun, olur mu?
Tamam. Olsun.
Neymiş o olan?
Aa Ceyda.
Ya dünya ne kadar küçük değil mi?
Ya burası senin evine çok ters.
Salonları çok güzel. Ben sık sık geliyorum buraya zaten.
Öyleyse üçümüz birlikte giriyoruz filme. Sen almış mıydın biletini?
Ceyda'yı niye rahatsız ediyoruz ki şimdi?
Aa, aşk olsun ya, ne rahatsız etmesi. Ya bir romantik komedi girmiş, ben onu izlemek için geldim ama... Asıl ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Aa yok canım, ne rahatsızlığı yani. Aynı filmi ayrı ayrı salonlarda mı izleyeceğiz? Haksız mıyım?
Cevap vermeyecek misin?
Sen, ben, bir de Sinan sinemaya gideceğiz öyle mi?
Evet, ne var bunda? Yani görmediğim insan mısın?
Tercihen değil, mecburen gördüğüm bir insan.
Geliyor musun? Gelmiyor musun? Sen onu söyle.
İnanamıyorum ya. Yani bu kadar da göstere göstere tuzak kurulmaz ki insana. Ne yapmam gerekiyor şimdi benim? Üçümüz sinemaya gideceğiz diye havalara mı uçmam lazım? Sonra ne yapacaksın Allah aşkına anlatsana. Güleyim biraz.
Bunu sen mi verdin Sinan'ın annesine?
Bilmem. Olabilir yani bir yerden hatırlıyor gibiyim ama.
Tamam. Sen kazandın. Zaten annesi de açık açık anlattı daha görüşmemizi istemediğini. Ben bir daha onların ikisinin arasının açılmasını istemiyorum. Benim yüzümden kimsenin üzülmesini istemiyorum.
Bu yüzden de bana yardım ediyorsun öyle mi?
İçim kan ağlasa da. Evet. Geliyor musun, gelmiyor musun?
Burası. Şurada. Ya Pelin, ya kusura bakma böyle bir türlü baş başa film izleyemedik ama.
Yok, önemli değil.